Değerli dostlarım, Yüce Yaradan her insanı farklı özelliklerde yaratır. Bu farkları görmezden gelmek ve karşılıklı birbirlerine uymaya çalışmak her gün insanın kendinden fedakarlık yapmasını gerektirir. Sürekli bir özveriye onurlu bir insanın dayanması olası değildir. Başarılı bir evliliği sürdürebilmek için hiç kimse ben özveride bulunuyorum dememelidir. Bu karşı tarafı hep borçlu, özveride bulundum diyeni de alacaklı hale getirir. Evlilik borçla alacakla yürümez. Yalnızca paylaşmakla yürüyebilir.